StartStop kanalından Enes ben arkadaşlar. Selamlar herkese. Bu konumuzda ben üst motorumuzu rektifiye etmiştim. Yaz sıcakları gelmeden bir suyla devir daim yapıp içine pırlatıp bir peteklerini temizlemesini, motor kanallarını temizlemesini, yağını atmasını sağlamıştım. Şimdi bugün ne yapacağız? Hem uzun yola gideceğiz hem de bayram öncesi bir temizlik açısından radyatör suyumuzu çıkarıp antifrizli su ekleyeceğiz. Burada şöyle göstereyim size ben. Şunun zaten kelepçenin cıvatası var. Bu cıvatayı açıyorsunuz. Hortumu gevşetip çektiğinizde tüm motor suyu tahliye edecektir. Zaten çıkan renk de artık paslı su diyebilirim çünkü yağımsı bir şey değil. Şimdi ne yapacağız? Kelepçeyi tekrardan yerine oturtacağız. İçerisine normal su ekleyeceğiz. Bir devir daim yaptıracağız. Sonra antifrizi ekleyeceğiz. Tabi temizleyici katkılar da var. Onlarla yaparsanız hem yedek su tankınızın, yani şunun bu görüntüsünden kurtulmuş berrak temiz bir görüntü alırsınız. Şimdi kelepçesini sıkıyorum. Sonra suyu dolduracağım. Fanını açtıracağım. Sonra tekrardan tahliye edip en son antifrizli suyunu koyacağım arkadaşlar. Abiler şimdi ne yapıyoruz? İçindeki suyu tahliye ettikten sonra normal çeşme suyu bu bildiğimiz. Bunu tepeleme ekliyoruz. 2,5 litre. Şimdi burada şöyle bir detay var. Aracınızı rampa bir yere çekiyorsunuz, dik bir yere. Ya bu çok dik olmasına gerek yok da. Bir sonraki adımda zaten söyleyeceğim niye böyle dik bir yere çekiyoruz. Biz şimdi içeride radyatörü sıcağı aldığımız zaman bunun tam altında arka tarafında radyatör var. O radyatörde ne işe yarıyor? Mevcut olan suyu devir daim yapıp fanlardan sıcak üflemesini sağlıyor. Eğer siz bu işlemi yapmazsanız ya suyunuz eksik kalacaktır ya da her çalıştırdığınız zaman fokur fokur aracın sağ ön tarafından fokurdama sesi gelecektir. Bu da hava olduğu anlamına gelir. Biz şu an ne yaptık? Orayı açtık.
Ortalama bir yarım litre daha ekleyeceğim suyunu. Şu an ekledim. Aracın marşını çalıştırdıktan sonra fan açtıracağız. Devir daim yapacak. Suyunu tahliye edeceğim. En sonunda antifrizini ekleyeceğim. Tabi bu elektrik tesisatlarına da dikkat edelim. Su dökerken sorun yaşamayın abilerim. Kapak açık kalıyor. Düşebilecek parçaları alıyoruz. Aracımızın yanına gelip boş viteste. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi rölanti sabit kalmıyor. Ortalama bir 45-50 saniye sonra çıkacak. Benim zaten şu da cikli hafif çekili. Zaten birazcık rölantisi düşük çalışıyor, vuruntulu çalışıyor. Biz ne yapacağız? Bunun ısınmasını sağlayacağız. Zaten buradaki göstergeden de anlayacağız. Şimdi arkadaşlar aracımız çalışırken şöyle bakalım. Suyu çekti. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama su dipte şu an. Neden dipte? Dediğim o radyatör açıldığı için dipte. Şu an kaçak var mı? Yok. Vidasını da sıktık. Şimdi az bir şey daha ekleyeceğim. Ekledik abiler. Şimdi aracımız fan açacak.
Şuradan görüyorsunuz zaten suyu tahliye ediyor. Devir daim yapıyor. Evet arkadaşlar, şu an tekrardan su eklemem lazım. Çünkü motor tam devir daim yaptığında suyun fazlasını çekiyor, geri veriyor. Şu an orta seviyede. Ben bir ekran flaşını açıp böyle göstereceğim size. Tam gözükmüyor çünkü. Dostlar, maalesef şu an şarjım %15'in altına düştüğü için ışıkta açamıyorum. Ama motor tam anlamıyla dönüp devir yaptığında bu su zaten şuradan tahliye ediyor. Böyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama aracım şu an kaç derecedeymiş? 38 derecede. Mesela şu an soğuğa alayım. Klimalı olan araçlarda tabii bizde yok ama buradan açayım tekrardan. Rampa yukarı olduğum için havaya gittiğinden dolayı şu an bu fokurdama sesi gelmiyor. Eğer ki ben düz bir yerde yapsaydım ve bu minimumda olsaydı, yolda giderken de herhangi bir şekilde ben bunu açsaydım, radyatörün içerisindeki mevcut olan havayı su bastıracağı için bu fokurdama sesi olacaktı ve su da eksik olacaktı. Ha, ne kadar eksik olurdu? Belki 250-300 milim, çok fazla bir şey etkileyeceğini zannetmiyorum.
Şu an tam dibinde arkadaşlar. Geçen de gruplarda soranlar yazanlar olmuş. Minimumla maksimum arası neresi? Vallahi ben de göremedim onu ama şu an bakıyorum. Yok ya. Biz de göremedik. Ama şu şekilde olmasın abiler, bakın. Su dibe çekiliyor. O dipte kalmasın. Yani siz motorunuzu stop ettiğiniz zaman su dipte kalmayacak. Şu orta hizalarda olacak. Zaten fazlasını kapaktan atıyor. Kapak da 1 bar olacak. Şöyle göstereyim. Yarım bar ya da 1,5 bar olmaz. 1 bar olacak. Şu an 50 derecede zaten. Ya ben bunun önüne ekstradan fan taktım. Zaten şurada arka tarafta görürsünüz. Grupta bir abimiz paylaşmıştı. Aksiyel fan motoru diye. Ben de onun montajını yaptım. Yani mevcut olan bir kez hararetten patladığımız için rektifiyede de sıfır blok takmak ekstra maliyet 2,5-3 lira fazladan cebimizden çıktı. Onun da önlemini aldık. Bunu da yine aynı fan tesisatına ekledim. Sök tak yaptım. Yani bu fan soketi dipten bir problem de yaşasa, müşür fanla açmasa, benim burada manuel zaten fan devrem var. Ya bunu da size tavsiyem, daha kalın bir kabloyla yapın. Şöyle benim gibi 1,5'luk minimum bir %100 bakır kablo işinizi çözecektir. Benim sadece çözemediğim bir sorun var. Ne yazık ki alarmı kilitledim. Düğün öncesi arabamızı yıkadım. Kapı menteşelerindeki Şuradaki müşürleri de kontrol ettim. Yok. Bazı abimiz tavan aydınlatmasından bahsetti. Ona da baktım. Kısa devre yapıyordur, şase yapıyordur dedi. Yok arkadaş, alarm sürekli ötüyor. Isınana kadar da bu konuda da ben de sizden desteğinizi talep ediyorum. Alarmı kuruyorum. Aradan 15 saniye geçiyor. Başlıyor ciyak ciyak ötmeye. Büyük ihtimal bu bendeki alarm devresi. Çünkü şu sinyallere gidiyor, kapılara gidiyor. Onu da açtım, temizledim. Islak bile değildi. Kuruttum ama niye böyle bir şey yapıyor çözemedim. Şuradan su alsa desem, hani bu arızalı desem, bunu söktüm. Bağlantısını iptal ettim. Yok arkadaşlar ya, çözemedik. Hayırlısı bakalım inşallah. Biz de çözeceğiz onu. Çözersek onunla ilgili videoda çekeceğiz. Şimdi suyumuz çok güzel ısınmaya başladı. Zaten motorun sıcaklığı da belli. Mübarek ne tozlanmış ya. Bu motoru da temizlememiz lazım.
Evet arkadaşlar, 61-62 derecede fan açıyor. Şu an fan açtı. Hatta şu öndeki fanla devreye girmiş olması lazım. Aynen. Motor içi çok güzel üflüyor. Evet abiler. Hem içindeki o partiküller bir yumuşasın diye, hem de kalan yağ tortuları falan varsa çıksın diye fan açtırdım. Çok da güzel oldu. Zaten şu an bu fazlası buradan atacak abiler. Fanımızı da kapattı. Şimdi abiler işinizi sağlam alın her zaman. Ben şu an burayı açacağım. 70 derecelik gösterse de suyun kaynama noktası yüksek. Bu su da zaten insan elini yakar. Evet. Birazcık soğumasını bekleyeceğim. Hatta birazcık açayım şöyle. Evet abiler, şu an çıkarıyorum. Tüm pislik su sıcağı sıcağına tahliye ettirdik. Şu kontağı kapattık. Hatta şu alarm muhabbetini de anlatayım size. Kilitledim. Kapılar kilitlendi. Şu an 4 kapıda kilitle. Normalde şu sensörü dokunduğum zaman ya da hasar aldığı zaman, darbe aldığı zaman ötüyor. Ama ne yazık ki bir şey yapmadan alarm devreye giriyor. Gördüğünüz gibi. Var bir sıkıntımız ama çözeceğiz inşallah. Haberler, tortulu pis su aktı.
Kelepçeyi kapatıp antifrizi ekleyeceğim. Evet abiler, suyu boşalttık, hortumu sıktık. Petrol Ofisi'nin mavi 3 litre antifrizini ekleyeceğiz. Kapağını açıyorum sizlerle. Yeşilmiş antifrizimiz. Şimdi ziyan etmeden güzelce ne sözle ekliyoruz. Ama düzgün tutamadığımız için dibinden kaçırıyor. Zaten antifriz kullanmayan bir arabada böyle yağlı olmaz. Tuttuğunuz zaman böyle tadı bir ekşi olur. Diline aldığınız zaman yani antifrizli suyu öyle anlarsınız. Şu an 3 litreyi de dolu dolu ekledim. Yetersiz kaldığı konumda da suyunu ekleyeceğim ki zaten şu an az bir şey su eklemem lazım. Yetmeyecek ona. Burada ne kadarımız var? Herhalde 1,5 litreye yakın var. Suyumuzu tamam. Hatta ağzına kadar dolu olması lazım. Aynen. İşte böyle hava almamız lazım. Şimdi tekrardan marş basacağım. Zaten motor sıcak olduğu için burada neye dikkat ediyorduk? Klima açık olacak. Havayı almış olacak. Hafif böyle rampa bir yerde. Şöyle göstereyim ben size. Araç bu şekilde, yani su akışı böyle olacak. Zaten gördünüz mü? Tıka basa ağzına kadar doluydu. Şu an dibine kadar gitti. Görebiliyor musunuz? Şöyle aydınlatmayı açayım. Evet.
Az bir şey daha ekledim suyunu. Bunu göz kararı falan eklemiyorsunuz. Şöyle bir parmak aşağıda olacak. Yani herkesin parmak seviyesi farklı ama şimdi burada gösterge de göremiyorum. Yani minimumla maksimum değer aralığının ortasında olması lazım. Araç şu an stop etti. Hop hop hop. Marşa tekrardan basalım. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten şu an kaç? 55 derecede. Antifriz zaten direkt soğutma görevini yaptı. Fan açtıktan sonra, havasını aldıktan sonra arkadaşlar kapatacağız. Neyi kapatacağız? Radyatör kapağını kapatacağız. Havasını da rampa bir yerde aldırmamız lazım ki sorun yaşamayalım. Şimdi fan açması için arabamıza yardımcı oluyoruz. Zaten şu su bayağı dibine kadar gitti şu an. Evet. Havasını aldığımız sürece havanın baskıladığı o fazla suyu biz dolduracağız. Sonra tekrardan az daha suyunu ekliyorum.
Şu an vakumunu yapıyor. Gazı bırakıyorum. Tekrardan eski noktasına geri çıkıyor. Ona göre de suyunu tekrardan devir daimi tamamlayacağım. Bak içini görebiliyor musunuz? Evet, şu an su aşağı indi. Az daha ekleyeceğim. Şu an herhalde bu su yeterli olacaktır ona. Fan açtıktan sonra kapatacaksınız, düz bir yere çekeceksiniz. Taşma yapıyorsa zaten fazlasını atacaktır kapaktan. Bir bar olmasının sebebi bu zaten abiler. Yani tutup 2-3 bar koyarsanız siz buraya, boruları patlatır, kelepçelerden atar, üstten atar, çatlatır yani. Şu an aşağıya kadar indi. Kaç derecede ona da bir bakalım. Aynen, şu an fan açacak. 5, 4, 3, 2, 1. Aç çocuğum. Bir tık daha. Hatta voltaj düşüyor abiler burada fan açınca. Onu da göstereyim ben size. Şurada 12.5'lara kadar falan düşüyor fan açınca. Bir de çift fan olunca da amper de gidiyor. Watt değeri de yükseliyor. Şu an 63 oldu. Hala açmadı. Evet, şu an devreye girdi. Göstergede kaç gösteriyor? 63.7. Göstergede zaten eşit. Yani hata yanılma payı mutlaka var tabi de. Abiler şu an fanımızı açtı. Ben kontağı kapatıyorum. Kontağı kapattık. Çalışmaya devam ediyor. Zaten su fazla ise buradan taşacak. Şu an yarısının üstünde. Şöyle kapaktan tuttuğum zaman tam bir parmağımın ucunda, yani şurada.
Ortalama bu kadar bir fark var. O da etikete göstereyim mesela. Şu kadarcık. Fiyat yazısı kadar ya. Su aşağıda. Ya ölçü aleti yok elimde. Herhangi metre yok. Böyle düz kaba taslak gösteriyorum. Şimdi hortumları sıkıyorum ki herhangi bir şey var mı? Yok. Abiler kapağımızı da güzelce ne? Şöyle dişlisini oturtturalım. Ha gayret çocuğum. Şunu da dişini sıyırmamak önemli tabi. Şimdi oldu. İşlem bu kadar. Kaba taslak baştan aşağı söyleyecek olursak suyu tahliye ediyorsunuz. Pis su gidiyor. Ortalama 5 litre 2 şaşal, 2,5 litre kolalık suyu dolduruyorsunuz. İçindeki pisliği, tortuları attırıyorsunuz. Ha, katkı alırsanız çok çok güzel olur. 10 numara 5 yıldız olur. Hiçbir şekilde şu yedek su deponuzda böyle karartı, kahverengilenme olmaz. Çamurumsu su lekesi olmaz. Yağı temizler, atar. Berrak bir su görüntüsü sağlar size. İkinci suyu da ekleyip tahliye ettikten sonra